yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş Sulağankaya tırmanışımız devam ediyor. Şu an şeytan rampasına geldik. Hazırlıklar tamam.
Eğer hazırsak yavaş yavaş ortaya girelim.
Kuşaklar kuşandı.
Ne diyorsunuz?
Yavaş yavaş rotaya girelim diyor ekip lideri.
Gidelim gidelim.
Zorlu bir rota bizi bekliyor. Mustafa abi,
Aynen.
ne diyorsun?
Yani çok da zorlanmayız. Birkaç yerde şey yaparız ama rahat bir faaliyet olur.
İnşallah.
Yolumuz uzun, geç döneriz.
Sağlıkla sıhhatli olsun.
Oraya da takmışlar şey. Bolt var orada, gördün mü? Şuraları açmışlar.
Evet. Evet arkadaşlar, haydi bakalım.
Ondan sonra şöyle kayanın dibine doğru daralıyor ama şöyle kanal gibi bir yer var oradan.
Aynen, haydi bakalım. Hoppa.
Ve burası çok güzel.
Mustafa hocam, ne yapıyoruz?
Hocam şu anda Sulağankaya'nın teknik rotasına geldik. Şeytan rampasının girişindeyiz.
Öncümüz bu herhalde.
Öncümüz hızını alamadı, gidiyor.
Lider olarak gidiyorum.
Hanımefendi. <laughs>
Ee, burası Aladağların en güzide zirvelerinden bir tanesi. Özellikle teknik rotalarıyla beraber. Ee, bizler de uzun zamandır istediğimiz, tırmanmayı düşündüğümüz e, bu rotayı Kayseri Dağcılık İl Temsilciliği, K iki Dağcılık Kayak Spor Kulübü, Kaydak Spor Kulübü gibi kulüplerimizle beraber tırmanışımızı gerçekleştiriyoruz. on iki kişilik bir ekibimiz söz konusu. Ee, oldukça keyifli bir faaliyetimiz şu anda devam ediyor. Ee, umarım zirveye de birkaç saat içerisinde varacağız.
Hadi bakalım, rastgele arkadaşlar. Herkese güzel bir şeytan rampası. Şeytan rampası bizi bekliyor. Şeytanın içinden geçecek şimdi. Yani şeytan...
Nihat, Abdullah. Arkadasınız. Alıyorsun. Gülcan Hocam. Sen oraya yaklaşalım yavaş yavaş. Şu telefonunu verelim. Şurada bir sıralama yapalım.
Geç Mustafa hocam.
Arkadaşlar, müdahale mesafesindeyiz. Yani bir diğerinin temas edebileceğimiz noktada, yani elimizi ayağımıza bastırmamak kaydıyla temas edebileceğimiz noktada müdahale etmeye çalışalım. Kamil, sen biraz daha geride kal.
Yapma ya.
Tamam, şurada bekleyin. Aynen.
Ben daha acısı.
Mustafa hocam gel sen.
Geliyorum ben arkandan.
Hayırdır?
Mustafa Hoca'dan sonra geleyim mi?
Evet.
Bir ayağıma gitti.
Daha yeni başladık, durun ya.
Mustafa hocamdan sonra Gülcan hocam sen gel.
Tamam.
Yandan. Yandan gel. Yan geçiş, yandan.
Orası biraz şey.
Sırtınızı kayaya vermeyin. Yüzünüz kayada. Yaklaş. Metin müdahale mesafesinde.
Şuradan
Yok gel bir müdahale mesafesinde.
düşerim ya.
Tamam gel bu tarafa gel. Orayı gözün kesmediyse bu tarafa gel.
Al şuradan şöyle kes, kessem hayır.
Gel gel.
Yan geçiş çok sevmiyorum.
Yok demiş. Arayı açmayalım.
Haydi Mustafa Hocam.
Yaklaşsınlar. Aynen eldiven şu anda risk. İmran abla. İmran abla.
Hissedemiyorum çünkü. Eldivenleri çıkartayım. Adını buradan dolayı mı alıyor?
Nasıl?
Sulağın kaya olayı.
Fotoğraf alacağım size. Metin sen bir arkaya geç. Furkan'ın arkasına geç.
Ulan alta koysun.
Arkadaşlar soluyoruz ama ne yapalım?
Mağaraya geldik. Mağarada keçi barınağıymış.
Ha.
Ayak izi var. Şu mağarada bir soluklanalım.
Evet Turgay. Ver pozunu.
Turgay mı? Furkan diyorum ben.
Süper ya. Gel bakalım Turgay gel. Gel Gülcan hocam.
Efendim?
Ekstrem ekstrem tırmanış diyordun. Al sana ekstrem tırmanış.
Evet, <laughs> çok iyi oldu.
Tadını çıkar. Yuvarlan yuvarlan git. Metin. Tam Metin'in sevdiği yerler buralar. Geç kalmış sizden buraya gelmekte Metin.
Şey de çok güzel. Güney Avcı da çok güzel. Demir Kazı.
Aynen.
Orada aynı böyle.
Tam Kamil'in rotalar. Tam Kamil'in işleri bunlar. Kamil, tam senin rotalar. <laughs>
Şimdi bakın çantama.
Neye bakayım?
Şu an ağırlığını.
Oo, şurada bırak ipi oğlum ya. Bu ne ya?
Çift var.
Evet. Keçilerin keyfe bakıyor musunuz arkadaş? Keçiye var lan.
Manzaraya bak değil mi?
Ke- keçilerdeki keyfe bak ya.
Şu manzara güzel oldu.
Buraya geliyorlar. Vay babam vay. Şu rahatlığa bakın ya. Dönüyorlar böyle manzaraya. Me me diye. Gel abim gel. Ümran ablam.
Efendim?
Sevdiğin rotalar buralar.
Ay evet, çok güzel.
Abim.
Seninki alıyor herhalde sürekli.
He, benimki sürekli yayında.
Herkes çıksın, ben ipin birini buradan salayım. Gerçi altmış yetişir mi o belli değil. Onu hiç şey yapmayın. Bırakalım. İpi yukarıda bırakalım.
Dikkat edin hocam.
Evet, orada çekelim.
Ha. Hemen geçiyor musunuz? Dinlemeyelim mi?
Dinlemiyoruz, biliyoruz. Ben fotoğraf çeksinler diye geldim. Fark etmediler.
Abi değiştirebilirsin sürekli.
Oradan gel.
Evet Mustafa hocam. Sanatsal pozlar.
Mustafa abi kızarken.
Evet, çok kötü olmuş ya.
İpleri de var.
Çek bir tane daha.
Hadi seni bekliyorum hadi.
Tavşan dolayı.
Aynen.
Tek tek geçelim, hepimiz tek tek resim çekelim.
İmran abla süperdi. Bu sınır çağırmadı.
Ben de şurada çağırırsın diye bekledim ama.
Yok yok laf etti ya. Şöyle arkadan biraz yavaş geliyor da onları bekliyor.
Hocam hocam bu taraf dönün.
Şu an yeri geçtik mi? Var mı daha?
Yani bu kadar şey değil böyle parlak kaya blokları yok.
Sen bir adım yukarı atsana hocam.
Daralacak biraz şöyle baca gibi.
Bir adım var.
Sen geç diyor, ben seni bekliyorum.
Aşağıdan mı geliyor?
Hadi Metin var. Sanatsal faaliyetler.
Tamam, teşekkürler. Arkadaş geçsin ya. Ben kahve içiyorum. Geçin işte daha gitmiyor.
Geç sen. Tugay geç.
Ya Hakan sen, sen böyle değildin ya. Ya yaşarken ne oldu? Niye böyle oldun? Sen gayet mülayimdin. <laughs> Allah Allah.
Yayındasın. Söyle. Evet foto.
Aşağı in lan. Aşağı in. Nereye onlar? Şöyle in. Şuradan gel.
Yani geçmeyeyim mi?
İn biraz şuradan.
Seni severim, işin rast gelsin.
Bir iki basamak in yanımda.
Aşk be, ben ne bileyim vallahi.
Buradan yan geçerim.
Tamam in de geç.
Gel in ya. Yanımdan in şöyle gel.
Yoruldu, ayakları kesildi. Normaldir o yani. Ya ben de yoruldum, yorulan değil yani.
Tamam biraz daha gel.
Yoksa yanlış anlama.
Yavaş yavaş. Ha şimdi. Bak aşağı ayağın aşağı bas. Oralardan tutacağım. Sen şuralara basacağım. Biraz daha insene. İn in in. Ha. Şimdi gel. Geç şimdi. Bundan sonra böyle.
Bunlar mı karanlık?
Abo. Buna kulaklık takılıyor, iki takılmıyor.
Ha.
Batonun şeyini var ya, bu tarafa sağ tarafa bakınca daha iyi olur. Ne yapar?
Değil mi?
Şimdi kaya bloklu şeyler tarafında ya, sol tarafında uçlar oralara takılır.
Sen beni çekiyorsun, ben seni çekiyorum Kamil. Bunu koyacağım özellikle. Bu, bu yirmi saniyelik bir bölümü.
Gidiyor kapalı.
Biraz daha arkaya yatırsanız daha iyi olur onu. Şöyle aynen.
Ya, ya, ya. Bu kadar işte.
Gevşetip hafif.
Artık onu sonuna ayarlarız.
Hakan abi.
Aman o taş.
Kahve yapıyor musun?
Hocam onu ayağımızla
Sen yap, beni oraya bırak.
Tamam.
oraya mı atacağız?
Soğumaz, ben gelene kadar.
Yandım anam diye ses gelirse. He.
Sen başka gelen yok herhalde zaten.
Nihat, ne durumdayız? İyi miyiz? Tamam.
Eliniz düştü ya. Bir elinizi şöyle ters baskı yapın.
Zorlanacağını düşünürsen tarafa yönelsin, tamam mı?
Düz değil de ters.
Geliyorum ben yavaş yavaş.
Yani parmaklardan ziyade el ayasına kuvvet vermiş oluruz.
Evet.
Orası biraz daha uygun Mustafa abi.
Ha?
Sen bura, Metin orası biraz daha uygun.
Tamam.
Bence de.
Hadi Metin niye duruyorsun? Tamam.
Değil mi?
He.
Ümran da şuradan geçeceğiz.
Nasıl yapalım ki gönderme şansın var mı?
Yani çantanın içinde çıkarayım göndereyim istiyorsan. Veya yandan geçebilirim size.
Sen gel.
Gel. Gel. Gel sen benim yanıma gel.
Seyfi gönder istersen.
Geleyim mi göndereyim mi?
Gel yanıma gel.
Tamam geliyorum.
Sen de gel benim yanıma.
Gelebilir miyim, bekleyeyim mi?
Geleyim hocam ben.
Bekleyin. Kamil gelsin sadece.
Sen geçebilecek misin buradan?
Yani normalde ayağınızı iyice oturtursanız çok sıkıntılı değil ama yine de temkinli olmak lazım. Kamil gelsin önce.
otuz saniye oradayım.
Yürüyen var. Var.
Ya çıkabilirsin saat.
Ya bekle deyince ben bekledim de.
Birazcık iki adım at.
Mustafa hocam geleyim mi?
Gel. Aramızdaki mesafe kol mesafesi arkadaşlar. Kol mesafesi, mücadele mesafesi.
Burada yapabilirsin. Şurada iki dakika var.
Abi.
Hakan'ı bir çekeyim şöyle.
İşte var ya.
Hakan'ı <laughs> çekelim birbirimizi.
Abi.
Benim manzara daha güzel ama senden.
Metin.
Şeyimi de var. Orada aşağı gider.
Geçeceğim.
Metin ne yapıyorsun oralarda? Fazla yaklaşma.
Bekliyorum.
Geldi hocam artık.
İyi miyiz?
Gayet iyi, her şey yolunda.
Çok güzel. O zaman devam.
Aynen. Rampa rampadır. Baş tehlikeli. İki kırılmış. Ama
Hayır.
Taş geliyor.
Pardon.
Ben en son da gelirim biraz. Gelecek kişi yaparken de hızlı olmuş. iki, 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 iki. On üç tane ne yapılan
Alıyor musun bizi? Yukarı yerleştirdik.
Şu an bence zaten Sulağan Kaya'nın en kalabalık kısmı.
kırk kırk üç dakika olmuş arkadaşlar başlayalı.
Şurası son. Şey, şeytan rampası bitiyor. Buraya çıkalım mı?
Tam kırk üç dakika olmuş.
Güzel geldik, iyi kaldık. Evet evet.
Tam drone hava var var ya. Tam drone.
Şuradan çıkarken bir çeksen ah. Kaçırdın, şuradan bir çekseydin.
Ya gene çekelim.
Mağaranın, mağaranın ağzı uydu kaybediyor. Biraz açığa çıkman lazım çekersen.
Bir aşağıda kalacak.
üç bin yüz doksan dokuz metredeyiz.
Üç bin?
yüz doksan dokuz.
Az bir şey kalmış.
Aynen dört yüz kalmış.
Öyle gibi gözüküyor.
Sizde kayaç örnekleri var mıydı? Var.
yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş Sulağankaya faaliyeti için Bölük ormanları içerisinde bulunan Kocadere mevkiinden an itibariyle intikale başladık.
Pus kadrosuyla.
Aklıma gelince, elime alınca.
İki tane frende, iki tane frende karşı.
Üstte gözlüğüm var. Verebilin mi sana zahmet? Üst üst verim abi ya. Çok da uygun değilsin biliyorum da.
Şeytan e, rampasının sonuna doğru geliyoruz. Aşağıdan başladığımız dakika itibariyle kırk
Ben de senden bir peçete ödünç alacağım.
Al babası şuna.
dört dakika olmuş şu an.
Eyvallah şey.
E, burası da şeytan rampasının son metreleri.
Ama
Ondan sonra zorlu bir tur var. Bizi bekliyor.
çıkarırsınız da.
Evet, Bölük ormanları karşıdan arkadaşlar bu şekilde gelerek alt taraftan şeytan rampasına girdik.
İndirek
Şu an on iki kişi, nazar değmesin, kazasız belasız, sakin sakin, keyifli keyifli çıkıyoruz.
oradaki bir ilaç koydu. Bir hafta sonra çıkardı.
Bu arada Hakan da görev başında. Kolay gelsin paşa.
Sağ ol abi, işin rast gelsin.
Yakından bakınca.
Unutmuşuz valla.
O kadar değil mi?
Sallandık.
Çalışma yeri bulmak zor yani. Evet evet, zor gerçekten.
Kolay yer değil ki.
Buralar zor yani.
Zor zaten böyle. Yan geçişte titretiyor.
Benimle çalış desen de
Değil mi?
çalışma şartlarından memnun kalmayabilirsin.
Mesafeyi açmıyorum. İşte hocam geçen de işte kırlangıç hadisesi tırmanmaya gittiğimizde hoca hoca deyip de hocam istasyona çıkın.
Daha da çok güzel bir tırmanış değil mi?
Şey oldu mu?
Ayağını sağa doğru atman lazım destek almak için. Basmasın. Sağ, sağdan devam.
Metin alıyor musun beni? Bir tane çek istersen.
Abla eline bastım.
Güneşi gördünüz mü?
Evet.
Aa, harika.
Evet, uçuyor muyuz? Devam mı ediyoruz? Nereden bastın?
Tam
Mustafa elini çek.
Tamam abi.
Sağ öndekine bastım.
Çek. Çektin mi yoksa?
Aşağıdakiler buraya bakış yapın. Yukarıya doğru.
İmkanı.
Oley! Harika.
Oo, keramet.
Aksiyonu bol değil mi? Aşağıda konuştuğunun arkasında mısın?
Çekiyorum, video çekiyorum.
En aksiyonlu mu?
Evet.
Var seni küçük büyük.
Çok, çok, çok güzel. Yok yok.
Değil mi şurası?
Yok, çok güzel.
O başka ya. Burası teknik. Teknik.
Oralarda tutacağın yer var.
Evet.
Oralar neredeyse sıfıra sıfır.
Hadi arkadaşlar. Bir geçelim.
Şuraya mı gideceğiz?
Aynen. Zaten çarşafta bak iz var. Yukarı doğru O izi takip ederek yukarı Bir şey kalmadı.
He, var var. Orada bir şey kalmamış canım.
Yani kritik etap burası. Hocam devam et, gelsinler. Gelsinler.
Kendinizi çekiyor. Nereden gideceğiz?
Şuraya geçip sonra çıkacağız bence.
Vay babam, vay babam, vay.
Orası çok güzel, muhteşem ya.
Hey babam hey. Bunun altı buzul arkadaşlar. Öyle mi Mustafa hocam?
Abla çekiyorum ha.
Morin altı buzul.
Video çekiyorum. Rahat rahat gel.
Görüyorsunuz öyle buzul arkadaşlar.
İşte bu ya.
Toprak gibi gözüküyor ama altı tamamen buzul.
Müzik ekleriz.
Arka tarafında kalıyor. Yürüye çıkınca göreceğiz.
Harikasın, senin videolar. Süper.
Ben de çekenleri çekerim arkadaşlar. Yani hepimiz aynı yeri çekmiyor değil mi?
Tabii. Mustafa abi gel.
<laughs> ne, ne var da ne
Daha var abla, daha var, daha zirveye var. Bir saat daha gideceğiz.
Bunlar da çekenler arkadaşlar. Bu çekilen, bunlar da çeken.
Kayıttasın.
Vallahi şurada bir güzel dinlenelim biraz.
Barışırız belki.
Süpersiniz abi.
Şu tarafa gidelim.
Evet arkadaşlar, zirvemiz orası, az kaldı. Yaklaşık bir, bir buçuk, bir saat sonra oradayız inşallah Teala. Sen biraz dinle.